Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Age of History iki Modern Dünya Almanya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde, yani geçen bölümde pardon, İtalya'yı ve Balkanlardaki topraklarımı İtalya'yı yok edip Balkanları da almıştık. Aynı zamanda Türkiye'yi de savaş edip yarısından fazlasını yarısını almıştık. Şöyle Ankara ve çevresini aldık arkadaşlar böyle. Bu bölümde arkadaşlar buradaki Yunanistan'ı, buradaki Moldova, Ukrayna, Beyaz Rusya, Litvanya ve Estonya'yı alıp arkadaşlar, burası İsveç'inmiş, Fransa'ya gireceğiz. Hatta ilk önce Fransa'yı alıp sonra bu taraflara gireceğiz ve çok da güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum. Şimdi Fransa'nın şöyle şu eyaletlerine bakmak istiyorum. Ee, bayağı bir ordu yetecek. Bu iki yüz otuz bin, o iki yüz on altı bin ordu bize yetmez diye düşünüyorum. Güzel ordu askerleri yok. Şöyle şuradan haritadan bakalım ne kadar asker basabiliyormuşuz. Buradan e, istihdam edilebilir. Evet, bayağı bir asker basabiliyormuşuz. Hemen şuradan bütün topraklardan asker basımına başlayalım. on bin bastık şu taraflarda. Çok güzel oldu bu. İtalya tarafı şu anda tam olmamış. Basamıyoruz orada. Şu hafif böyle siyahımsı, lacivertimsi daha doğrusu. O taraflarda basacağım. Şu taraflar özellikle. Ondan sonra hepsini başkente toplayıp ondan sonra da e, Fransa'ya Fransa'ya savaşımı ilan edeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlı hızlı askerlerimi basıyorum. Ee, umarım askerlerimi silmez. Bu arada param bitti. <laughs> Yatırımları geri al. Şöyle birazcık paramın artmasını bekleyeceğim ki adam akıllı basayım. Tamamdır. Şuraya da bassak. Bir de şuraya basalım yeter. Güzel, burada yaklaşık bir iki yüz bin ordu vardır diye düşünüyorum ve hepsini buraya atıyorum bakalım. Hadi hızlı bir şekilde gidin bakalım. Hatta iki yüz binden daha fazla var. Şu an iki yüz on altı bin. Bakalım hepsi gelince ne kadar olacak. Ee, bu arada arkadaşlar eğer videolarımı beğeniyorsanız ve içeriklerimi seviyorsanız videoyu beğenip beğeni atıp kanalıma da abone olabilirsiniz. Eğer bu ikisini yaparsanız beni çok mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz. Hepsini şuraya yolluyorum bakalım. Hızlı bir şekilde gitsinler. iki yüz seksen bin, üç yüz altmış beş bin, dört yüz otuz iki bin. Evet, iki binden fazla varmış orada. Şimdi e, burada ne var? Tamam tamam. Bir tane teknoloji puanı araştırmaya yolla Arjantin. Tamam, kes. kırk dört yüz otuz iki bin askerimiz var. Her tarafa yirmi bin yirmi bin alsak bence yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi her tarafa yirmi bin atacağım. Umarım yeterli olur. Olmazsa da tekrar aynı yerlerde asker basıp e, hızlı bir şekilde yok edelim. Yetti sanırım. iki yüz doksan bin askerim kaldı. Buraya da Buraya da tamam. Kaç kaldı? iki yüz on bin kaldı. Şöyle şuraya yarısını, buraya da yarısını fırlatacağım. Burada da on bin varmış ek olarak on bin de buraya fırlatacağım. Hatta on bini arkadaşlar şuraya fırlatacağım. Şuraya da olsunlar. Şuraya da bir koruma atayım şimdilik. Evet, bütün askerlerim yerleşsin. Bakalım denizde de geliyorlar. Denizde de bayağı bir oldu. Ee, şimdi en kolay ulaşabilecek yerlerden bırakalım askerlerimizi. Yani şuraya gitsinler abi. Şuradan bırakırız. Bunu da şuradan bırakırız. Aynı zamanda bunu da buraya atacağız. on üç bin değil. Kalsın orada. Sanırım gider buraya. Evet, hazırsak savaşa başlayalım. yüz beş bin ve yüz beş bin olmak üzere burada da askerlerimiz mevcut ve şu anda Venezuela'da savaştalar. Ben de onlara savaş ilan ediyorum. Ee, şöyle yapacağım. Bunu full atacağım. Buraya yirmi bin bırakacağım. Buraya yirmi bin. Buraya yirmi bin. Buraya yirmi bin. Buraya da kalanını bırakacağım. Aynı zamanda buraya yirmi bin. Buraya yirmi bin. iki bin oldu. Hemen düzeltelim. Kardeşim. yirmi bin. yirmi bin. Ve kalanları da ilerleteceğim böyle. Şuradan da ilerleyelim. Şunu da ikiye böl. Çok kötü böldüm, farkındayım. Bir şey olmaz. Bunu da buraya. Evet. Bütün çıkarmalarımız başarılı oldu. Çok güzel. Gayet güzel bir giriş sergiledik diye düşünüyorum. Çok güzel abi. Bunu buradan, bunu buradan, bunu buradan. Ee, sen buraya yardım, sen buraya, sen buraya yardır. Böyle. Şuraya daha az olacak şekilde buraya yardır. Bunlara yine yirmişer bin takviye veriyorsun. Bunu da full at. Sen de şuradan buluşuyorsun. Hadi bakalım. Buraya atmamışız bunu bu arada. Elimden kaymış. Hiç sıkıntı değil. Hemen şunu da şöyle. Oraya atladık. Yine sıkıntı değil. Zaten çok fazla ordumuz var. Karşı koyamazlar. Yanlışlıkla geçtim. Yine hiç sıkıntı değil. <laughs> Şurada elli üç bin, şurada yirmi bin var. Çok güzel. Saldırın aslanlarım. Durmak yok bu sefer. Hadi bakalım. Buradan bunu şöyle böl. Bunu şöyle böl. Bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Bu da buraya gitsin. Hadi bakalım. Evet. Or- evet, güzel asker bastı şu anda kendisi.
Yanlışlıkla geçtim. Allah kahretsin ya. Ben şunu bir açayım arkadaşlar. Olmuyor böyle. Çok sinir oldum şu an. Yanlışlıkla geçtim. Bu kadar eyalet kaybettik ya. O zaman hızlı bir şekilde alalım bakalım bu eyaletleri. Evet, asker bastı şu anda kendisi. Toprak kaybedebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Üstünlüğümüz var şu anda. Şimdi seni şöyle bekle bakalım. Şurayı birazcık e, güçlendireceğim. Tamam, yeterli olur. Paris'i koru. Buraya gel. Bunu buraya, bunu buraya. Bunu şöyle şöyle yap. Bunu şöyle, bunu şöyle, bunu şöyle, bunu şöyle. Bunu yolla buraya. Bunu da yolla, bunu da yolla, bunu da yolla. Bunu buraya, bu ikisini buraya. Şuradan bir asker alma yapacağım. Bunu buraya fırlatacağım. Tamamdır, geçebilirim. Nereden bastı acaba bu kadar ordu? Bir yerden yirmi bin bastı ama nereden bastı? Uf, en ufak bir fikrim yok. Şimdi bunu buraya, bunu böyle, bunu böyle yapacağım. Bunu yarıya bölüp atacağım. Bunu yarıya bölüp buraya, buraya, buraya. Sen dur. Sen şöyle yap. Oraya gitme. Dur. Nereye gidiyorsun? Dur. Buraya böyle yap. Bunu böyle yap. Bunu şöyle şöyle yarıya böl. Bunu şöyle, bunu böyle, bunu öyle. <laughs> Çok bunu bunu diyorum. Olsun. Tamamdır. Yayılabildiği kadar yayılsın. Kendi toprakları zaten. Orada dört bin askeri varmış. Şimdi öğrendik, burada da yedi bin var. Ama böyle yapınca sanırım buradaki kalkınma, kalkınma ne kalkışma bitiyor. Bunu şöyle, bunu böyle. Tamamdır. Sen şuraya gel abicim. Siz Paris'e geri dönün. Kazandık. Şu an son kozlarını oynuyor. yirmi askerle, elli askerle falan almaya çalışıyor o tarafları. Yazık ya. Al işte bak, denize gidiyor. Şunu bir tutturamıyorum ya. Heh. Ya artık bize ver şu ilk sırayı ya. Yine asker basmış orada. Oğlum sen ne kanser bir şeysin ya. Basma şu taraflarda asker ya. Allah Allah.
Bak ya hala ona veriyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Heh. Şimdi sekiz tane nereye gidiyor? Allah'ım yarabbim. Vallahi delirteceksiniz beni ya. Artı doksan dokuz şu anda. Başka taraflarda bir ordusu var. Şeyi var mı eyaleti? Bura, bura kalmış sadece. Tıklayamıyorum. Tıkla. Evet bir. Fransa'yı yok ettik. Çok güzel. Bütün puan şeyi alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Çok güzel oldu be. Boom. Süper. Süper süper süper. Hepsini bu Berlin'de, Berlin'de değil, ee, Paris'te toplayalım bakalım. Paris burası mıdır? Burası Paris doğru. Şu kaymış. Evet. dört yüz bin ordudan iki yüz seksen dokuz bin asker kalmış. yüz seksen dokuz bin ordu kalmış. Şöyle bunlar sınırdan çıksın. Çıktığı anda da asimile işlemlerine başlayalım. Zınk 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 zınk. Hadi bakalım hızlı bir şekilde başla asimilelere. Gerçekten güzel bir seri oldu bence. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, bu, bundan sonraki serimiz ne olsun onu da söylerseniz çok mutlu olurum. Ee, ben şey yapmayı düşünüyorum. Sizin de tavsiyenize uyarak Ermenistan serisi yapmayı düşünüyorum. Bir tane. Orayı yarı yaptık ya. O sıkıntı çıkacak şimdi. Daha neresi var kanka? Neresi var daha? Buralar hiç olmamış. Şaka gibi. Askeri mi var? Yok. E Bunlar asimile olsun. Biz de şöyle yatırım yapalım. Ya kardeşim ne ne al. Buralar baksanıza hiç adam akıllı asimile olmamışlar ya. Bir tane teknoloji puanı buraya yatıracağım. Malları kıs, araştırmayı birazcık arttır. Hatta araştırmayı full abi. Birazcık paramız azalsın. Tamam şöyle yapabiliriz. elli altı tane var kanka. Niye olmadınız siz hiç ya? Hiç olmamışlar. Çok garip. Paramız mı yoktu acaba? Şöyle birazcık paramız artsın. Ya oğlum yapsana. Heh. Puanım da yetmiyor şu an. Şunu ver. yirmi beş oldu orada bakın. Evet. E, ufak bir kesinti yaşadık. Kusura bakmayın. Hepsini şöyle dizdim. Ama ondan önce e, hepsini bir getirmeden önce bir durduracağım. Şurada bir dursunlar bakalım. Sen de gel. Şurada dur. Biraz daha asker basmak istedi canım ya. Hani o, al işte. Teşekkür ederim. Allah belanı versin senin oyun gibi. Eksi doksan dokuz ilişkiye bak. Allah belanı versin senin oyun gibi. Allah belanı versin.
Oğlum şu ekrana bak. Ama bence bu yeterli olur ya. Ee, nereden de o ya? Şuradan. Evet. Hafif hafif yaptık. Ben bütün bunları dizince geleceğim arkadaşlar. Evet, e, neredeyse hepsini dizdim. Bence bu yeterli olacaktır diye düşünüyorum. dört yüz bin ordu. Her tarafa elli bin atacağım arkadaşlar. Bu sefer iyice işin ciddiyetini anladım. Her tarafa şöyle elli bin atacağım. Buraya yüz atacağım. Ve buraya da şuradan saldırsınlar. Ha şimdi bir, iki tane oluyor. Nasıl yapsak? Burada da topraklar var. Aynen buraya gelsinler onlardan. Kalan otuz yok yüz binde.
Allah'ım Rusya. Sırada sen mi varsın? Japonya ne alaka abi ya? Rusya şu an hiç seninle uğraşamam. Ver lan onu da bana. Endonezya kes. Rusya zaten barış yolladık. üç tane kaldı. Yani bunu yapacaksanız niye, niye savaş ne diyorsunuz? Ey gerizekalı ülkeler size. <laughs> Yok, anlam veremiyorum abi bu oyunun ben mekaniğine, fiziğine ya. Tamam, bütün askerlerimiz gelmiş. Ben şurada kaç asker olduğuna bakmak istiyorum. Hıp hızlı bir şekilde bir kere koysam yeterlidir. Evet, şöyle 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 yapacağım. Bunu buraya fırlatacağım. Bunu e, nereye fırlatsak? Şuraya fırlatırım. Tamamdır. Savaşımızı ilan edelim bakalım. Hızlı bir şekilde bütün bunları da alalım bakalım kendi topraklarımıza. elli bin elli bin böleceğim bunu buraya. Şöyle. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle yapacağım. Bunu böyle, bunu böyle, çok <laughs> diyorum bunu böyle olsun. Şimdi ee, şu an niye asimile olmuyor bunlar? Ben onu anlamış değilim. Yani şurada askerler varmış. Bunları ters edelim hemen. Başka bir yerde asker burada var. Bunu da ters et. Tamamdır. Açıkçası İspanya'dan pek e, haşalı bir şey beklemiyorum. Yani e, kazanma şansları o kadar hayli hayli bir fazla değil. E, şunu ben aynı liman varmış. Çok güzel abi. Yarım şuraya, yarım şuraya, yarım da buraya at bakalım. Bunları ilerlet. Sen gel, sen gel, sen gel. Sen şöyle yap. Bunlar buradan saldıracaktır. Tamamdır bakalım. Evet, saldırıları gerçekleşti şu anda. Evet. Şurada yedi bin ordusu varmış. Güzel. O orada niye beş bin var? Anlamadım. Dur. Şunu şöyle yap. Bunun fazlasını buraya, azını buraya. Buradan çıkarma geliyor. Biz taraf biz yapıyoruz. Şöyle dokuz bin atacağım bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu böyle böyle yap. Sen de yarını tamam, tam gidiyormuş zaten oraya. Başka yapacak bir şey. Şunu şöyle böl, rastgele gitsinler. Gidemediler. Evet, orada bayağı bir bastı orada.
Bunu yarıya böleceğim. Bunu hemen buraya. Bunu da hemen buraya. Ee, dur. Bunu böyle, bunu böyle. Buradan ilerleyin bakalım. Şurası savunmasız kaldı. Onu nasıl yapsam? Şimdi aynı zamanda burası da savunmasız kaldı. Şöyle yapalım bence. Bu etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ee, belirli bir çizgi yaparsak, çizersek bence karşı koyamayacaklar. Çok fazla lagaluga oynadığımız için yeniliyoruz bazı devletlere tabii ki. Yoksa yenilmeyen bir ülkeyiz artık. Bunu bütün dünya farkına vardı. Ee, daha yeni o nasıl yani hiçbir şey yapmadan Rusya'yı fethettik yani ilk bölümde bir Rusya fethimiz, fethimiz, fethimiz oldu. Şimdi şuraya gelmelerini istemiyorum ben. Buraya bir tane asker fırlatacağım hemen. Asker basıp. İlk başarısız oldu çıkarmam. Hiç sıkıntı değil. Afrika'daki topraklarını da aldık bu arada kendilerinin. Aynı zamanda Madrid'i de aldık. Burada güzel bir ordu basmışlar. Yarın şuraya, yarın şuraya gitsin bakalım. Eğer burada şöyle kayda değer bir ordusu varsa diye. Buraya heh, gidebiliyormuşum. Niye gidemiyorum diye soracaktım. Ee, seni de buraya yollayacağım. Seni şuraya yollayacağım. Sen Madrid'de kal. Sen böyle, sen böyle, sen böyle, <laughs> sen böyle. Hadi bakalım. Güzel. Afrika'dan atmak üzereyiz kendilerini. Çok güzel. Şimdi yirmi bin çok güzel gidiyorsun. on beş bin, otuz bin buraya gidin bakalım. yirmi bin pardon. Burada bir savunma çizgisi oluşturalım. Aynı zamanda bunlar da dümdüz ilerlesinler. Sen buraya gitme, buraya git. Sen de şuraya git bakalım. Evet, sanırım ana birliklerini kestik kendilerinin. Ben şuraya bir tane liman yapacağım hemencecik. Şuraya alma. Aldı. Asker geldi mi? Çok güzel. Hayır, sakın geçme. Bunu buraya, bunu buraya, tekrar bunu buraya başladım söylemeye. Hadi bakalım. on beş binin hepsini şuraya atacağım ya. Evet, Afrika'dan full attık. Afrika'da bir toprak kaldı kendilerinin. Toprak denilebiliyor sonra da tabii. Kalanları da burada buluşturalım bakalım. beş bin de gelsin buraya. sekiz bin de gitsin bakalım. dokuz bin oraya girdi. Evet. yüzde yüzlük bir zaferle, yüzde yüzlük bir skorla aldı, e, İspanya'yı da mağlup ediyoruz arkadaşlar. Bunlar ta oradan dolanacaklar. Kendileri bilir. Kendileri yorulacak.
Evet, İspanya'da şu toprak ordularımız gelince bir barış imzalayalım artık ve gerçekten artık e, bölümün son, yani videonun sonuna gelelim diye düşünüyorum. Şimdi ee, kes, sen kes. Ben buraları aldım. Çok güzel bir sınırımız oldu. Şimdi arkadaşlar e, videonun sonuna gelmeden önce şu Fas'a, o bu ne oğlum? Bu ne, bu ne lan? Bu bug mı? <laughs> dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ben buna şey yapsam. Bu ne oğlum? Bu nasıl şey? Arka plan. Türkiye'ninki de garip. Yok, Türkiye'ninki düzelmiş. Hangisinin garipti? Bir garip olan vardı ya. White böyle biraz. Aha bakın. <laughs> Şunlar çok wide olmuşlar. Her neyse. Ben e, Tunus'a şey yapsam. Desem ki sen hayırdır birader. Ultimatum kabul eder mi acaba? Bu çok fazla eyalet var. Kabul etmez gibime geliyor. O zaman şöyle yapalım. E, asker yok. Vasallaştırma talep et. Yoksa otuz bin ordu tamamdır. Vas bu arada o bug değilmiş. Gerçekten ordusu varmış. Bu büyük ihtimalle e, şunu yaparsak kabul edecektir diye düşünüyorum. Kabul etti. Çok güzel. Şimdi on altı yüz altmış bin orduyu ben nereye yollayayım? Berlin'e yollamayayım. Çok uzak Berlin. Roma'ya yollayalım bakalım yüz altmış bin orduyu. Oyunumuzu da kaydetti. Şöyle hızlıca asimile işlemlerine başlayalım. Ben bunu arkadaşlar asimile işlemleri bu arada araştırmayı fullledik. E, yönetime bakalım. Yönetimi fullleyelim şimdi. Bu arada arkadaşlar yorumlarda referandum yapmamı istemişseniz yaparız abi. Hatta e, bu bölüm yapar mıyız bilmiyorum da. Sen de bir ilişki geliştirmeye, ilişkiye hakaret edelim sana, küfür edelim, ana bacı sövelim birlikte birbirimize. Sonra ilhak talebi yollayayım ben sana. Sen de kabul et. Aferin benim. Aferin benim oğluma. Şimdi başka neresi kaldı referandum yapmak için? Litvanya kaldı. Litvanya'yı şu anda savaş ilan edebilirim. Ama hiç edesim yok. Ee, burada asker basamıyor muyum? İlla uğraştıracak mısın beni? Sen benim vasalım olsan veya ben sadece şu kadar toprağını alsam ve hepsini alsam. Kabul etme şansın ne kadar fazla? Kabul etti lan. Ya biraz e, ultimatum kullanıyorum. Çünkü gerçekten uğraşmak istemiyorum. Bu bölüm şunu yapmak istiyorum artık. Neyim eksik? Diplomasi puanım eksik. Tamam. Şimdi nerede bizim ordular? Buradalar. Çin, Kanada, eyvah bu ne kanka, dur. Kanada'da gelmiş bize. Hoş gelmiş arkadaşım benim. Başka Çin, görüşürüz kanka. Başka Çin, Kanada, Portekiz. Hepsi kabul etti sanırım. Evet, güzel oldu. Evet.
Tamamdır. Diplomasi puanımız da var. Artık iki tane var. Neden iki tane var? Şimdi bu ne? Bu ne? Bunun bayrağı, evet. Bu bayraktan yapalım biz. Evet. Şöyle şekillendir diyelim ve artık uh, bayağı iyi oldu ya. Şöyle oyunu kaydedeyim ben hemencecik. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.